Hatay, Paleolitik döneme yaslanan tarihin izleri peşinden geliyor. Her adımında görsel bir şölen var. İçine işleyen bir tarih, nefes aldıran bir doğa ve ruhunu saran masalsı bir doku. Güneş her sabah doğduğunda bu destansı şehir benzerlerinden farklı olarak tarihiyle, kültürüyle, kardeşten öte yaşam tarzıyla birlikte uyanıyor. Güçlü bir medeniyet olgusuyla her dönemin tarihi anıtlarından biri olmayı başarmış, barış, kültür ve hoşgörü şehri Hatay.